Rahat yaşamak istiyorsanız, mutlu yaşamak istiyorsanız dininizi iyi bileceksiniz. İki insan hayatta rahat yaşar. Çok rahat yaşar. Biri cahil. Bu helal mi, bu haram mı, bu günah mı, bu sevap mı bilmez. O da olur, o da olur. Olur ya, bir şey olmaz ya hocam, bana göre olur. Herif bana göre yaşıyor, Allah'a göre yaşamıyor. Kendine göre yaşıyor. Bence diyor, niye günah olsun ki diyor. Ulan Allah günah demiş, sencesi mi kalmış bu işin? Bilmiyor ya, olur olur o da olur diyor. Bu rahat bir adam. Ama nereye kadar rahat? Ölüme kadar. Bir de dinini iyi bilen rahat yaşar. Helali bilir, haramı bilir. Nerede gaza basacak, nerede frene basacak, neyi yapacak, neyi yapmayacak. Bunu bildiği için rahat yaşar. Ama nereye kadar rahat yaşar? Cennete kadar gider yani. O yüzden siz ikinciyi seçin.